Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videolara gelen like'lar ve yorumlar için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. İlginizden dolayı. Bu videoma da bir like atarsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi şurada bir tepeli çiftimiz vardı. Bu dişi hayatında hiç yapmadığı bir şeyi yaptı. Bakın şu an yanında bir yavrusu var. Bir tane yavrusu da bende. Şöyle göstereyim. Yavrusunu dövmüş. Şu hale getirmiş. Bakar mısınız? Yani kafasını resmen parçalamış. Bu hale getirmiş yavruyu. Yavruyu aldım yandan, tedavisini yaptım. Ee, yani dişiye yapabileceğim bir şey yok. Yumurtlayacağı için e, sanırım strese girdi. Normalde hayatta böyle bir şey yapmaz. Yani bana sorsalar e, ben bütün kuşlar yapar, bu dişi yapmaz derim. Çünkü o şekilde yavrularını koruyan bir dişi. Yani şu an erkek zaten yavruyu istiyor. Yavruyu ver diyor. Benden yavruyu istiyor. Şöyle uzatalım bakalım ne yapacak. Normalde şu dişiyi göstereyim arkadaşlar. Bakın. Yavrusunu tuttuğum için beni parçalar. Yani öyle bir dişi. Bakın. Yani yavruyu almak istediğimde buna asla müsaade etmiyor. Bakın yani yavrunun önüne geçiyor. Ama bu şekilde koruyan bir dişi kendi yavrusunu parçalamış. Şu an baba besliyor. Babada bir sıkıntı yok. Yani şu an anne de bir zarar vermiyor ama bu hale getirmiş yavruyu. Anlık bir stres midir artık nedir bilmiyorum. Normalde asla almama izin vermez yani. Öyle bir dişi. Yani bakar mısınız yani? Hiç korkusu da yok. Ama dediğim gibi yavruyu bu hale getirmiş. Bu dişiyi alacağız buradan. E, ayıracağız. Salmaya atacağız. Bu tekrar yumurtlayacak şimdi ama e, yapacak bir şey yok. E, bunu ayıracağız arkadaşlar. Çünkü ben bu dişiye güvenemem. Baba bakacak yavrulara, besleyecek. Ben de onun tedavisine devam edeceğim. Yapacak bir şey yok. Şu anda anne bir zarar vermiyor. Anne de besliyor şu an.
Ama güvenemem yani. Buradaki rainbow erkeğimiz de albino dişimiz zaten yumurtada yatıyor şu anda. Bunların bir tane yumurtası e, kararmış sanıyorum. Yavru içinde ölmüş. Gördüğüm kadarıyla. Ona sonra bakarım. Buradaki yavrularımız artık dışarıya atlamaya başladılar. Buradaki Çekoslovak erkeğimizle Kremino dişimizin yavruları çıktı arkadaşlar. Hepsi çıkmadı tabi ama sanırım üç tanesi çıkmıştı. Bir bakalım hemen. Evet, şu an üç yavru var. Şurada bir kenarda yumurta var ama e, bu yumurta sanırım içinde ölmüş. Hafif geldi bana biraz. Ona da bakarım. Bunların yavruları da çıkmaya başladı. Güzel de besliyor maşallah. Bakalım inşallah iyi gider. Dişimiz çok güzel bakıyor. Bakayım bunlar zarar veriyor mu yavruya? Sesi geldi yavrunun ama canı yanıyordur büyük ihtimalle, ondandır. Buradaki dişimiz tekrar yumurtladı. Bakayım. Evet, bir tane yumurtası var. Tekrar yumurtladı bu. Ee, ama ben bu yumurtayı arkadaşlar alacağım altından. Şöyle göstereyim. Şu dişimiz yumurtladı. Ama ben bunları artık ayıracağım. Ee, çünkü bunların yaşı biraz ilerledi. Çok fazla yavru bakamıyorlar. Bir parti baktı. Ee, biraz dinlendirmem lazım. O yumurtayı alacağız. Bunlarda herhangi bir şey yok. Buradaki rainbow dişimizle beyaz erkeğimizin yavruları var. Onlara bakalım. Bu yavruları da artık renkleri belli olmaya başladı. Bayağı bir tüylendiler. Minnoşlar. Baba kaçtı bu arada dışarıya. Yuvalı açık bulunca hemen atladı dışarıya. Buradaki dişimiz tekrar yumurtlayacak. Yuva hazırlığında. Bunlar çiftleşiyor. Tekrar yumurtlayacak bu. Bakalım, ee, bu da yuvayı hazırlıyor ama şu an yumurta yok. Herhangi bir şey yok. Buradaki tepelinin dişisi yumurtada yatıyor. Yumurtaları da bu şekilde. Altı yumurtası var. Çoğu da tutmuş görünüyor.
Buradaki çiftimiz yavrularını büyütmeye devam ediyor arkadaşlar. Bunun yavruları bayağı bir güzelleşti. Tüylenmeye başladılar. Bunlar da bu şekilde. Çok da güzel bakıyorlar maşallah. Kursakları tıka basa dolu. Özellikle anne bunlara çok iyi bakıyor. Buradaki sarı parçalı dişimizi göstereceğim. Şu yuvalığı bir kapatabilirsem inşallah. Buradaki sarı parçalı dişimiz yavrularını büyüttü. Tekrar yumurtladı bu. Yumurtaya yatıyor şu an. Son bir tane yavrusu kaldı. Ona da zaten baba bakıyor dışarıda. Sorun olmuyor. Bu yavru da birkaç güne kadar artık kendini toplar. Onu da ayırırız. Buradaki çiftimiz yumurtada yatıyor hala. üç tane yumurta var altında. Üçü de tutmuş durumda. İnşallah çıkarır, büyütür. İlk partisi bunların. Bir sıkıntı yaşamadan yavruları çıkarırsa, büyütürse e, hem alışmış olurlar. Hem de daha güzel yavrularını alırız inşallah ileride. Burada da erkeğini ayırdığımız bir dişi vardı. Tek bir tane yavrusu var. Şu an ona bakıyor. Bayağı bir büyüttü bu da yavruyu. Artık tüylendi yavru. Yavru bu kadar büyüdü. Hala üzerine yatıyor. Çok güzel, sağlam, bakıcı bir dişi. Ee, buna başka bir erkek ayarlayacağız. Çünkü bunun erkeği bir tane yavrusunu öldürmüştü. Ondan dolayı ayırdım. Onun üretim hayatını bitirdim. Ee, bu dişiye bir erkek ayarlayacağız. Bu dişiyle yolumuza devam edeceğiz. Diğer erkeği artık gözden çıkardık onu. O da çıktı dışarıya. Şimdi bir de onu yakalamakla uğraşacağım. Genel durumda bu şekilde arkadaşlar. Ee, şimdi dediğim gibi o tepeli çiftin dişisini ayıracağım. Yavruya zarar vermesin diye. Zaten vereceği kadar vermiş. Ee, artık tedavisini yapacağız her gün. Ee, baba besliyor zaten. Onda bir sıkıntı yok.
Yine e, durumu hakkında da sizlere bilgi aktarırım arkadaşlar. Genel durumumuz da bu şekilde. Videoma bir like atarsanız çok sevinirim. Güzel yorumlarınızla da bana destek olursanız çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.